Selam arkadaşlar. Bugün Diyarbakır'da Dağkapı'dayız. Tam görüyorsunuz, sonbahar geldi. Yapraklar sarardı. Bazı arkadaşlarımız gibi, bazı arkadaşlarımız da sararmış. Şimdi gelelim biraz YouTube meselesine arkadaşlar. Ya bu aralar YouTube'da kavgalar bitmiyor, tartışmalar bitmiyor, anlamadım. Ama neyse ki bu tartışmaları en güzel dille anlatan bir ablamız var. Kimmiş? Bir düşünün kimmiş? Çok tatlı bir ablamız. Ben ona ne demiştim? Diyarbakır kadayıfı. O da dedi ki ben aşureyi daha çok seviyorum dedi. Ben dedim aşure olsun. Tabii ki bu ablamızın, tatlı ablamızın ismi Rukiş abla. Bir Nefes Yaşama kanalı. Arkadaşlar, bu ablamıza destek olun. Gerçekten de güzel bir kanalı var. Çok esprili konuşmaları var. Bu ablamıza destek olalım arkadaşlar. Gerçekten dinleyin. Yani bu kelimeler süper. Ben sigara yakıyordum canlı yayında. Canlı yayına katıldı. Benim bir türlü sigaram yanmıyor tabii şimdiki gibi. Ne dedi? Dedi ki geveze adamın sigarası yanmaz. Hakikaten de yanmıyor bak. Yanmıyor. Gevezeyim konuştuğum için yanmaz. Anladınız mı arkadaşlar? Ve buradan Biz Bize Yeteriz Türkiye kanalını, gerçi bir şey paylaşmıyor. Bedriye Sultanımıza çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın açılmasında büyük bir emeği oldu. Çok sağ olsun, var olsun. İnşallah çocukları sağ olsun. Diğer kanalları da başarılı olur. Gerçekten sabaha kadar başımda durdular. Bana yardımcı oldular. Hiçbir benden beklentileri olmadan bir videolarını bile izlememişim yani. Bana gerçekten de çok büyük destek oldular. Allah razı olsun. Başka. Başka da Semoş'un Dünyası. Semoş'un Dünyası kardeşimiz sağ ol. Sağ olasın, var olasın. Bak, çok yüksek sesle konuştuğum için tabii sesim kesiliyor orada. Dolayı arkadaşlar hepinize teşekkürler. Semoş'un Dünyası çok sağ olun. Arkadaşlar bir türlü 1040'ı geçemedi abone olarak. Ona da bir destek olun da böyle bir 1100'e gelsin, rahat bir nefes alsın. Her an 1000'in altına düşebilir. Her an her şey olabilir. Hayat bu, hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir. Ayfer Yılmaz. Ayfer Yılmaz çok güzel videolar paylaşıyor. İlahi videolar. Gerçekten onu çok seviyoruz. Hastalandı. Geçmiş olsun çocuğuna, kendisine. Allah şifalar versin. Eyvallah. Severiz seni Ayfer kardeşim. Severiz seni. Gerçekten de sen bizim güzel bir kardeşimizsin. Eyvallah. Bugünlerde görünmüyorsun ama biz biliyoruz ki yine kalbin bizimle. Evet, sıradaki Beyhan ablam. Beyhan ablam çok iyi bir arkadaş. Biraz saf olabilir. Her şeyi anlamamış olabilir. Biraz geç anlamış olabilir ama dedikodu olunca fırlıyor. Dedikodu olunca sanki deprem olur gibi kalkıyor, bizi gerçekten de bizi ihya ediyor. Onu da çok severiz. O da bize çok büyük destek oldu Beyhan ablamız. Allah razı olsun. Biz de her zaman destekçiyiz ona.
MK. MK bizim aramıza katılan yeni arkadaş. Gerçekten de çok pratik zekalı. Kendisi çok zeki. Gerçekten MK77'yi takip edin arkadaşlar. Onun da takipçi sorunu var. 800'lere bir türlü çıkamadı arkadaşlar. Bir el atalım. Bunu izleyen arkadaşlar lütfen gidin MK'ya destek olun. Çok başarılı olacağına inanıyorum. Canlı yayınları da iyidir. Bize de iyi bir destek olmaya başladı. Teşekkürler. Evet, şimdilik herkese teşekkürler arkadaşlar. YouTube'daki bütün arkadaşlara selamlar olsun. Herkes hakkını helal etsin. Hepinizi seviyorum. Bakın Diyarbakır'da şu anda size sesleniyorum. Bakın nerede yeşil yapraklar. Bak görüyorsunuz. Biz ne zaman başladık? Baharda başladık. Sonbaharda. Yok, ben herhalde Mayıs'ta başladım. Kaç ay oldu ya ben başladım? 4 ayda kanalımızı açtık reklamlara. İnşallah tüm arkadaşlar da kanalını açarlar. Bütün arkadaşlar çok sağ olun, var olun. Eyvallah. Eyvallah şahane.